Aşk olsun.
Sorun Gizem'de de olabilir. Girdiği bütün oyunları ya bug'lıyor ya başka bir şey yapıyor.
Donmuş bir kurt. Hareket etmezseniz donarsınız.
O, o da bir ihtimal.
Sıcaklıkların eksi yetmiş bir nokta iki
Oha bu ne oğlum?
User disconnected from your channel.
Bu gerçek mi? Hayvan donmuş.
Hareket etmezseniz donarsınız. Sıcaklıkların eksi yetmiş bir nokta iki santigrat dereceye kadar düştüğü bir köy hayal edin. Bu köyde dışarıda fazladan birkaç dakika kalmak soğuk ısırmasına, uzuv kaybına ve hatta ölüme yol açabilir.
Burnu gitti.
Soğuk ısırması mı?
Evet.
Burnum açık havada on beş dakikadan sadece biraz fazla kalınca beyaza döndü. Hücrelerin içinde buz kristallerinin oluşmasıyla dokular ölmeye başladı.
Oğlum böyle yerler var mı dünyada?
Eğer beş dakika daha bekleseydim burnumdaki dokuları kalıcı olarak kaybedecektim.
İnsanlar dışarıda nefes verdiğinde sanki rüzgarda otlar hışırdıyormuş gibi bir ses duyulur.
Дышали. Вот сено шуршит.
Bu havaya karışan sıcak nefesin buz kristallerine dönme sesidir.
Горячий воздух, это пар дыхания, она замерзает, превращается в льдинки.
Ha, yoksa nasıl gelsin buraya değil mi?
Dünyanın en soğuk yerleşim yerindeyim. Üstelik en dondurucu soğukların olduğu zamanda. Burası Oymyakon. Hayatta kalmak için üzerimde on dört kilogram ağırlığında yirmi katmandan fazla giysi var. Burada otuz santigrat derece olan bir evden dışarı çıkmak bir anda yüz derecelik bir sıcaklık farkıyla karşılaşmak demek. Bu yüzden hepsi rengeyi kürkünden yapılmış eldiven, bot, pantolon ve palto giyiyor. Ancak bunlar bile yeterli değil. Şimdi size dışarı adım atmanın bile hayatta kalma mücadelesine dönüştüğü bu yerdeki hayatı göstereceğim. Sadece birkaç saniyede kirpiklerimizde buz kristalleri oluşmaya başlıyor ve ciltte batma hissi oluşuyor.
Burada nasıl yaşıyor insanlar?
Köy adeta terk edilmiş gibi.
Burada yaşayan insanlar salak mı <laughs> harbiden?
Soğuktan parmağımın ucu yandı. Soğuk sadece insanları ve hayvanları etkilemekle kalmıyor.
Aa.
Tüm hayatı donduruyor. Telefonlar düzgün çalışmayıp kapanıyor. Sokakta bırakılan arabalar birkaç saat içinde donuyor. Zemin tüm yıl donuk olduğu için meyve ve sebze yetişmiyor. Moskova'dan uçağa binip doğuya doğru yedi saatlik bir yolculukta Yakutsk'a vardık. Oradan da on sekiz saat süren dokuz yüz kilometrelik bir araba yolculuğu yaptık. Saat gece iki olunca nihayet dünyanın en soğuk köyüne varabildik. Termometre eksi altmış nokta beş santigrat dereceyi gösteriyor. Arabadan dışarı çıkar çıkmaz sanki başka bir gezegendeydik. Anında donan burun kıllarımızın her nefes alışımızda etimize battığını hissediyor.
Burası normalde sürgün bölgesi, sonradan şehirleşmiş. Ciddi misin?
Kuru havaya alışamayan ciğerlerimiz bizi öksürtüyor. Oymyakon'da bir buçuk kilometre karelik bir alana yayılmış yaklaşık sekiz yüz insan yaşıyor.
Bir insan neden burada yaşar ki?
Dışarıda başka bir insanı görmek neredeyse imkansız. Sanki zaman bile burada donmuş. Hava gerçekten çok soğuk. Yaklaşık on beş dakikadır yürüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşımın kirpikleri tamamen buzla kaplı. Üst dudağında da sarkıt gibi başka bir buz damlasını görebilirsiniz.
Oo.
Oymyakon, dağlarla çevrili evimiz.
Хайалар быыстарыгар
Burada soğuklar dondurucu seviyelerde Sıcaklık eksi altmış üç derece, hatta eksi altmış dört dereceye kadar düşer.
Biraz da sevmiyorlar galiba harbiden.
Oymyakon bir havzada yer aldığı için neredeyse hiç rüzgar almaz. Soğuk hava buraya çöker ve kalır.
Bu bölgede toprak yıl boyunca donmuş halde kalır. Kalıcı olarak donmuş toprak katmanı yüzlerce metre derinliğe uzanır. Soğukta hayatta kalabilmeleri için köydeki merkezi bir kömür kazanından evlere borular uzanır. Tek ısınma yolu budur ve bu sistem hiç durmadan çalışmak zorundadır.
Hiç terleme yok mu?
Çünkü kısa bir arıza bile tüm köyü donma felaketine sürükler. Buradaki evlerin iç mekanları geleneksel köy evlerinden farklıdır. Merkezi kazana bağlı ısıtma boruları evleri sıcak tutmak için odaların içinden geçer. Donmuş zemine ev inşa etmek için kalın kalaslarla bir yükseklik yaratılır. Taşıyıcı kütüklerin üzerine otuz santim kalınlığında bir alt zemin eklenir, ardından yalıtım yapılır ve son olarak döşeme serilir. Her duvar yedi katmandan oluşur. Dış kısmında
Ya tırn gitmiş tırnakçım şimdi yazıyor isminiz soy isminiz nedir? Ta öğlen bir de ben randevu almaya çalıştım yani sizden.
ahşap, ardından ana
Gelmiş şimdi akşamın dokuz buçuğunda isim soy isim istiyor.
yalıtım bariyeri olarak bazalt yünü var. Sonra sıva, file, yalıtımlı köpük, başka bir sıva katmanı ve son olarak kalın bir ahşap panel eklenir.
Yok ya, başka yerden aldım. Oradan alır mıyım? Türk, Türkiye gidiyorum. Bu ne oğlum, kaç katlı ev yapıyorlar?
Pencereler üç camlıdır. Hayati bir bariyer oluşturur. Çatı katı ise talaş ve toprakla yalıtılır. Bu kurulum ısıtma sistemiyle birlikte içinde yaşayanları sıcak tutar. Evlerin çoğunda girişteki odalar planlı şekilde soğuk bırakılır.
Ben iki dakika şuna bir isim soy isim vereyim de randevu oluştursun arkadaşlar.
Her şeyi odada donduruyoruz.
Doğal derin dondurucu.
Verdim.
Bakın.
Burada soğuktan sakladığım donmuş sütler ve donmuş etlerim var.
Görmüş olduğunuz gibi girişteki bu ilk iki oda hem depo hem de buzdolabı olarak iş görüyor.
Kusura bakmayın. Bu ne, o ne lan?
Bu ısıtılmayan odalar aynı zamanda dondurucu soğuğa karşı bir tampon görevi görüyor.
Buzdolabı olarak bir şey görüyor. Oha oğlum ne diyor?
Girişte kar ve buzla kaplanan yüzeyler görebilirsiniz. Özellikle tavanda var.
La burada niye yaşarsın harbiden?
Oymyakon'da gün erkenden başlar. Yevdekiya şimdiden ahırda. Buradaki çiftçiler ineklerin meme uçlarını soğuk ısırmasından korumak ve temiz tutmak için kalın bir bezle sarıyor.
Oha.
Artık ineğin memesinin donma riski yok ama süt gelmeye başladığında tekrardan dikkatli olmamız gerekir.
Köydeki aşırı soğuklar nedeniyle hiçbir binaya su borusu döşenemiyor çünkü borular anında donuyor.
Ya yürü.
Bu yüzden inekler su içmek için her sabah soğuğa çıkıp nehre kadar yürümek zorunda.
Evet ama Metehan'da çok güzel yapıyorlar. Ne yapayım? Dayanamıyorum.
Sırayla buz cehennemine adım atıyorlar.
Bey ben ya kolaylık oluyor yani.
Hızlı hareket etmeliler. Soğuk dayanılmaz hale gelmeden dönmeliler. Kürkleri çok kısa bir sürede buzla kaplanmaya başladı. Nehrin bu kısmı şaşırtıcı bir şekilde donmamış ama tabii ki bir nedeni var.
Oo çok tatlı bunlar.
Yer altından çıkan kaynak suyu bu nehirle birleşiyor ve buradaki suyun donmasını engelliyor. Bu sırada aniden yüzüm tamamen uyuştu. Yüz felci geçiriyormuşum gibi yüzümün sol tarafındaki kasları hareket ettiremedim.
Oo.
Burnumun donmaya başladığını Yevdekiya hemen fark etti.
О, я, я тебе дам что-то.
Soğuk ısırması mı?
Ага. Я
Evet.
Soğuk kan damarlarını büzüştürüp dolaşımın yavaşlamasına neden olur.
Evet. Evet.
Yeterince ısı olmazsa hücrelerin içindeki su buz kristallerine dönüşür.
<laughs> Ne güzel dublaj yapmışlar.
Bu kristaller şiddetli bir acıyla hücre zarını yırtar ve dokunun ölmesine yol açar.
Uy, burnum.
Надо закрыть.
Yüzünü kapatmalısın.
Вы же это есть. Закрыли бы вот так.
Bak böyle kapat.
Конечно. А, и ходили бы.
Yürürken yüzünü mutlaka kapat.
Ay.
Осторожно, а то потемнеет.
Dikkat et, yoksa siyaha döner.
Bu andan belgesel çekimi bitene kadarki ana kadar dışarıda on dakikadan fazla kalmam çok tehlikeli. Yoksa burnumda başlayan soğuk ısırması daha da kötü bir hale gelebilir. Belgesel ilerledikçe ve hava sıcaklığı daha da düştükçe burada hayatta kalmanın ne anlama geldiğini size göstermek için sınırlarımızı zorlayacağız.
İlacını getirdim. İçinde aloe vera ve alkol var.
Вот здесь алоэ есть. Намочишь вот так и держи где.
Mendilini ıslatıp donan bölgeye böyle uyguluyorsun.
Держи вот так. Во.
Ama sakın
Oo.
И вот так не делай, а то там повредишь свои сосуды и капилляры, и болячки пойдут.
ovalama, tamam mı? Yoksa kılcal damarlar zedelenir. Sonra da yaralar oluşur.
Sonra Yevdekiye günlük işlerine başladı. Yeni yıkanmış çamaşırları dışarı astı.
Bunlar nasıl Rus oğlum?
Sadece birkaç dakika içinde tamamen kaskatı oldular. Çamaşırlar tamamen dondu.
Videonun sesini azıcık açarım. Sen iste yeter Yunacığım.
Ellerim buz kesti.
Oğlum nasıl böyle video yapıyorlar ya? Bir insan niye buraya gider?
Ardından tekrar ahıra gidip inekleri sağmaya başladı.
Yakut ineklerini besliyorum çünkü sütleri gerçekten çok kaliteli.
Duman çıkıyor.
Yağ oranı yüzde sekize kadar çıkabiliyor.
Gördüğünüz gibi tavanda biraz buz ve kar birikmiş ama içerisi gayet sıcak.
İnek sağmak nasıl bir şeydir acaba? Turgut Ekim de devamını çekti, onu da izleyek.
Yanımızdaki duvarlar da buz ve karla kaplı.
Yok yeter daha yani. Üşüdüm ben buradan anasını satayım.
Tavanda donan nemin buz parçası olarak yere düştüğünü ve yapıştığını görebilirsiniz.
Yani kamera nasıl donmuyor?
Çok ilginç. Hayvanlardan yayılan ağır koku ahırda nefes almayı zorlaştırıyor. Şimdi bir at bakıcısıyla tanışacağız. Vahşi yakut atlarını doğal yaşam alanlarında görmek üzereyiz.
Yok hiç inek sağmadım. Ya buraya bok gidilir.
Adım Mihail.
Bu adamı...
Bunlar Yakut atları. Buradaki şartlar o kadar sert ki sadece onlar bu iklime adapte olabildi.
Bugün hava kaç derece?
Bugün hava yaklaşık eksi elli santigrat derece. Bu soğuklarda uzun süre dışarıda kalmak gerçekten çok zor.
Eksi bir de ben baygınlık geçiriyorum. Ben böyleyim.
Burada çitlerle çevrili arazide hayvanların serbestçe otlamasını sağlıyoruz.
Ben böyle.
Bu yakut atlarının ısıtmalı barınaklara ihtiyacı yok. Çünkü gece gündüz eksi yetmiş santigrat dereceye kadar dayanabilirler. Normal atların aksine boyları kısa. Bu da kışları doğada yaşamalarını kolaylaştırıyor. Çünkü kısa vücut ısının daha küçük alanlara paylaşılması anlamına geliyor.
Çok güzeller lan.
Vücutları yağlı, yuvarlak. Bunun nedeni kürklerinin çok kalın olması. Aynı zamanda toynakları çok uzun. Bu sayede donmuş zeminin üzerinde uzun süre ayakta kalabiliyorlar. Yakalanmış değiller. Sadece burada besleniyorlar. Çünkü insanlar için yiyecek anlamına geliyorlar. Bu at eti burada çok tercih ediliyor. Gördüğünüz gibi oldukça yağlı bir et. Bu ise at eti dolu bir paket.
Amına ki.
Kızağa konulmuş. Sipariş üzerine para karşılığında müşteriye gönderilecek. Bu büyük saman yığını yazın hasat edilip depolanmış. Soğuk aylarda atlar için en önemli yem kaynağıdır.
Oha.
Nasıl koşuyor?
Mikail kendi yetiştirdiği atın etinden ve ciğerinden ikram etti.
Oyundan neden çıktın?
Bu bölgede sadece çiğ ve donmuş halde yeniyor.
Çöktü çünkü Onur ya.
Çiğ at eti.
Bok altımıza sıçtık hepimiz.
Vitamin ve faydalı minerallerle dolu.
<laughs> Çöküp durdu.
Meyve ya da sebzemiz olmadığı için vitaminleri etten alıyoruz.
Ee bu abi at eti yiyecek haram. Oyun çöktü ya.
Tadı buz gibi. Donmuş olduğu için tadını alamıyorum.
Driver güncel değil. Belki ondandır. İnşallah ondandır. Nasıl kontrol etmedim ayarları, ettik ya.
Bu ise ciğer.
Oymyakon'da Ocak ayında gündüzler yaklaşık sadece dört buçuk saat sürüyor.
Bu ne ya siyah?
Saat şu an akşam üzeri üç. Hava kararınca biz de günü sonlandırıyoruz.
Param değil. Bu ne la?
Arabalardan önce ulaşımı sağlamak için atlar, öküzler ve elbette rengeyikleri kullanılıyordu. Rengeyikleri bu bölgede çok önemli.
Zep'in eviymiş burası.
Sadece ulaşım için değil, eti, sütü ve postu için de çok değerli.
<laughs> Noel Baba oldu lan harbiden.
Köy merkezinden yaklaşık yarım kilometre ötede Oymyakon'un donmuş ormanları başlıyor. Bu köyde çoğu insan hayvancılıkla geçiniyor. Ama Ivan gibi bazı yerliler için avcılık başlıca geçim kaynağı.
E bize niye at eti? Bu adamın gözleri ne?
Ben ormanların adamıyım. Bu topraklar benim avlanma yerim. Ve işte
Bu nasıl dublaj? Adamın sesine bak, dublaja bak. Orman benim yerim. Bu ne?
bu da çadırım, yani evim.
Yani bir.
Şimdi ateş yakıyor. Isınmaya gerçekten ihtiyacımız var. Çok soğuk.
Dublajı kendine kaptırmış biraz.
Yoldan çıkmamalıyız. Karın altındaki buz çok ince, kırılabilir.
Dün kurduğu balık ağını kontrol etmek için donmuş nehre doğru yola çıktık. Kameramanımız tam çatlak buzun üstüne basmak üzereyken Ivan onu son anda uyardı. Atacağı tek bir yanlış adım suya düşmesine ve ıslanmasına neden olabilir.
Oh, dikkat! Kışın hava yine bu kadar soğukken babam ormanda atıyla geziyordu. Buz kırılınca suyun içine düştü ve anında donmaya başladı. Yakında sıcak bir barınak olmadığını ve kurtarılma şansının bulunmadığını anlayınca kendini vurarak hayatına son verdi.
Oo, kendini vurmuş.
Lense su geldi. Çoktan dondu bile.
Ekipmanımız bu dondurucu havada zaten zor çalışıyordu. Şimdi de lensimiz donduğu için kullanılmaz hale geldi. Değiştirmek zorundayız. Ağı çıkarabilmek için küçük bir kürekle delikteki buzları temizliyor.
Oğlum balık yaşıyor la bu.
Dondurucu havaya temas ettikten sonra balık sadece birkaç saniye yaşadı.
Gerçi o alt deniz daha sıcaktır.
Su belki bir iki dereceydi.
O suyun altı.
Balık yüzeye çıkarılınca şoka girdi. Tamamen donmuş. Donmuş balığı daha kolay kesebilmek için elleriyle ovuşturarak ısıtıyor.
Oha. Bu ne oğlum?
Sonra ince dilimler halinde dikkatle kesiyor.
Salatalık soyuyor sanki.
Vahşi, donmuş, çiğ balık. Donmuş halde yiyince buz çiğnemekten farkı kalmıyor.
Tuzla birlikte yemen lazım.
Kışın balık vitamin açısından çok zengindir.
Çadırın içi sıcak sayılır ama kumaşı tamamen donmuş durumda. Balığı ateşe atıyor. Yiyeceğini doğayla paylaşıyor.
Ey doğanın ruhu, hediyemizi kabul et. Toprağının cömertliğini eksik etme.
Şaman inancına göre avı ateşle paylaşması gerekiyor. Yoksa bir sonraki sefere eli boş dönebilir. Şimdi vahşi doğaya doğru ilerliyoruz. Ivan büyük bir avın peşinde.
He.
Görünüşe göre buradan bir hayvan geçmiş. Ayak izleri ve ufak boyutta idrar lekeleri kalmış.
He.
Bak karaca izleri.
Bu nasıl bir ayak izi lan?
Epey yaklaştık. on dakikadan fazla dışarıda kaldığım için burnum yine uyuşup donmaya başladı.
Donmuş lan.
Daha dikkatli olmam gerekiyor. Burun deliklerimi hissetmiyorum.
Adamın eli nasıl donmuyor?
Bu taraftan ormana doğru koştu. Ben de tuzağı buraya kuracağım.
Kımız içmedim hiç. Kımız ne lan?
Avcı bununla büyük bir hayvanı yakalamayı amaçlıyor.
Oğlum o nasıl alışmak?
Hayvanın her gün aynı yoldan gidip geldiğini bildiği için tuzağı tam güzergahının üzerine koyuyor.
Vücut adaptasyon geçiriyor o zaman.
Fark edilmemesi için tuzağı karla örtüyor. Köpek kuyruğu parçasıyla izleri pürüzsüzleştirerek iyice kamufle ediyor. İki gün sonra ne yakaladığını görmek için tekrar buraya geri döneceğiz. Ama önce Ivan dün kurduğu başka bir tuzağı kontrol etmek için karla kaplı bu arazide göz gezdiriyor.
Doğayı bir kitap gibi okurum.
Ben üşüdüm.
Kar yağdığında yerde kalan ayak izinden hangi canlı olduğunu anlarım. Bu arazide kaç hayvan yaşadığını bilirim.
on milyon dolar bir ay burada kalacaksın. Kalırım.
Saka halkı Orta Asya'dan göç etmiş bir Türk topluluğudur. Ben de bir Türk'üm. Türkiye'nin de kökleri aynı bölgeye uzanıyor. Belgesele devam etmeden önce katkıları için MyHeritage'e teşekkür etmek ve bu insanlarla bağımın ne kadar yakın olduğunu görmek istiyorum.
Adamın gözleri nasıl görüyor ya?
Bu proje için sponsorumuz MyHeritage bana evde uygulanabilen bir D N A testi gönderdi. Böylece etnik kökenimi öğrenebileceğim. Kadar yanağıma sürmek, sonra şişeye yerleştiriyorum ve siyah çizginin
Ya bunu ben çok yapmak istiyorum ya. Ya reklam da yani hoşuma giden bir şey bu. Oğlum her şeyini gösteriyor. Nereden olduğunu falan filan göstermiyor mu? Yapsana. Nereden satılıyor bu? Gerçi bunun şeyde vardır. elli T L iken kaç lira ki bu? Ha, otuz dolar. Hmm. Her şeyi gösteriyor işte. Bunu çok merak ediyorum ben ya. Bir gün yapacağım.
Al yayında dene. La nasıl deneyeceğim ben yayında? Alt tarafı ağzına sokup şey yapıyorsun. Arkadaşlar hadi beraber deneyelim. Deli ya.
Hizasından kırıyorum. Her şeyi en son paketleyip zarfı adrese geri gönderiyorum. dört hafta içinde sonuçlarım hazır olacak. Kökenimi keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Sonunda beklenen gün geldi. MyHeritage'den e-postamı aldım. Şimdi D N A sonuçlarıma bakalım. Sonuçların nasıl olacağını ben de merak ediyorum. yüzde kırk yedi virgül üç Balkan coğrafyası, neredeyse yarı yarıya. Anneannemin ailesinin Arnavutluk'tan göçen Türklerden olduğunu biliyordum. Sonuç buraya da yansımış. yüzde kırk virgül beş ile Anadolu kökenimi görüyorum ve yüzde dört virgül yedi Güney İtalyan. Kökenlerim Orta Asya'ya kadar uzanıyor. yüzde üç virgül dörtlük
Oğlum bende ne çıkar acaba ya? Yunan çıktı. <laughs> Ya yürü git Kaan ya. Bak yapmayacağım ben.
bir oran var. Burası Türk halklarının kökeninin dayandığı bölge.
<laughs> Çıkıyorum değil mi? Arkadaşlar sonuçları maalesef gösteremiyoruz. Sonuçlar gelmedi, dolandırıldık. Bundan ben de ben üç yüz yirmi dolar vermiştim bir de. Ne çıktı? Sonuçlar boşluk çıktı. Sonuçlar gelmedi. Suriye'de çıktım, paylaşamam.
Sonra diğer etnik kökenlere ait daha küçük yüzdelikler var. MyHeritage kökenlerimin tam olarak nereden geldiğini
otuz üç euro seksen dokuzdan düşmüş.
bile gösterebiliyor.
Yok inanmam ben ona, çok saçma değil bir açıklama.
Buraya tıkladığımda D N A eşleşmelerimi görebiliyorum.
<laughs> Bok çıktı.
Burada yüzde dört oranında aynı D N A'yı paylaştığım biri var. Bu kişiyi tanımıyorum ama ailemin birinci dereceden kuzeni olarak gözüküyor.
Oha, bunları da mı görüyoruz? Oha, kayıp kayıp akrabamı buluyorum değil mi?
Eğer testi yaptıran kişiler arasında uzak akraban varsa gösteriyor.
İkinci ve
Ha, testi yaptırıyorsun.
Yoksa gösteremiyor.
Doğru.
Yoksa nereden bilecek zaten?
Doğru dedi işte, bu yüzden ben malım. Buraya ak- akraba çıkabilir, siz çıkarsınız.
üçüncü derece kuzenlerim de var. Üstelik dünyanın dört bir yanından toplamda bin altı yüzden fazlaymış. Tüm bunları öğrenmek inanılmaz. Bu videonun sponsoru MyHeritage'e teşekkür ya da Q R kodunu dolar, euro ya da sterline alabilirsiniz. Kodunu kullanarak D N A testi kitini sadece yirmi dokuz dolar, euro ya da sterline alabilirsiniz.
Kaç?
yüzde altmış yedilik büyük bir indirim var.
Hmm. İyi indirim de yapıyorlar ha.
D N A kitleri uluslararası gönderime açık ancak Türkiye, Brezilya ve Fransa hariç. Yine de herkes MyHeritage'in on dört günlük ücretsiz deneme süresi olan aile
E bize yokmuş. Ne yapacağız ki biz o zaman? Bize yoktu dedi, ben yanlış anlamadım. Kaçak kral kaçak. Gümrükten dolayı. Ya o zaman ne yapacağız?
Almanya'ya taşıyayım o zaman alırım bunu.
Ağacı özelliğiyle kendi soy ağacını oluşturabilir. otuz dört milyar tarihi kayıt ve milyonlarca başka aile ağacıyla karşılaştırarak aile bağlantılarının keşfedilmesini
Aman yok istemez. Daha dibimdekiler zaten, dibimdekileri umursamıyorum. Bir de kaç yıl öncekini ne yapayım ben?
sağlıyor. Şimdi videoya geri dönelim. İşte orada, karın üzerinde yatıyor. Başarılı bir av. Yaban tavşanı yakalamış. Çok büyük. Hepimizi doyurmaya yeter.
Ses çıkıyor la, sesi çıkıyor sanki. Ay donmuş.
Tavşan tuzaktan ölmedi. Çaresizce kımıldayamayınca donarak öldü. Burada soğuğun şakası yok. Bu tuzak dün kurduğumuzdan daha ufak. Bir sonraki av ne olacak göreceğiz.
Ya çok tatlı.
Ama şimdilik bildiğimiz bir şey var ki bu gece sofrada et olacak.
Kıyamam.
Oymyakon'da tavşan boldur. Hatta savaş zamanı insanlarımız bu tavşanları avlayarak hayatta kalmayı başardı.
Tamara tavşanı pişirip bize evinde bir akşam yemeği hazırladı. Oldukça yağsız bir et. Neredeyse kupkuru. Birazdan izleyeceğiniz bazı sahneleri çekmek oldukça zordu. Ancak Rusya'nın kırsal yaşamını anlatan en büyük kanal The Ulangovs'un yardımıyla bu görüntüleri kaydedebildik. Sabahın ilk ışıklarıyla evin yakınında beklenmedik bir manzarayla karşılaşıyoruz. Donmuş dev bir yılan heykeli. üç yüz altmış kilogramdan ağır olan bu heykel tamamen inek dışkısından yapılmış. Bölgede dondurucu iklim su tesisatlarını çalışmaz hale getirir. Su boruları döşense bile içindeki su anında donar. Bu yüzden insanlar el yıkama veya yemek yapma gibi günlük ihtiyaçlarını önceden depoladıkları suyla karşılarlar.
Lavabomuz eski.
Oğlum çok zor hayat ya.
Altına akan suyun birikmesi için bir kova koyduk.
Boşa gitmesin demişler.
Su dolunca dışarı çıkarıp boşaltıyoruz.
Major.
Tesisat altyapısının olmaması evlerin içinde duş ve tuvalet gibi temel hijyen olanaklarının bulunmadığı anlamına geliyor.
Ağzına sıçarım senin. Ne alaka yani?
Tuvalet ihtiyaçları için evlerin bahçesinde inşa edilmiş ısıtılmayan küçük kulübeler kullanılır.
Aleykümselam Muhammed.
Lağım
Bu ne lan? Bok mu bu? Boklar mı birleşmiş? Bok lan bu. Aa kan.
sistemi yok. Bu atıklar havayla temas ettikleri anda donduğu için sütunlar oluşturuyor. Bazen bu sütunlar hiç parçalanmadan birikerek bir iki metreye kadar yükselebiliyor.
<laughs> Boktan kule yapmışlar.
Burada biri tuvalete gitmek isterse kısa mesafe de olsa donmamak için üst üste kıyafet giyip hızla hareket etmeli. Bu şekilde ihtiyaç görmek hiç konforlu bir deneyim değil. Ama bu tuvalet ise farklı çünkü ısıtmalı. Ancak bu tip tuvaletler asla havalandırılamıyor. Çünkü havalandırılması için kullanılacak soğuk hava ısıtma sistemini bozar. Kötü kokuya rağmen bu tuvaletler yine de soğuktan korunmak için tercih ediliyor. Duş almak, yemek pişirmek, bulaşık yıkamak ya da sadece su içmek için temiz su şart. Ama kullanılabilir suya ulaşmak burada bambaşka bir süreç gerektiriyor.
Burada kaç gün kalmışlar ya?
Şu anda uçsuz bucaksız beyaz bir kar örtüsü görseniz de altında donmuş bir nehir var. Buradaki tek su kaynağı.
Oo, gökyüzü çok güzel.
Bölge halkı nehirden buz kalıpları topluyor ve buzu eriterek su ihtiyaçlarını böyle karşılıyor.
Hava çok soğukken hızlı çalışmalısın, yoksa donarsın. <laughs>
Buz kalıplarını ardı ardına çıkardıktan sonra kaldırıp kızağın üzerine yüklüyoruz.
Yoksa donarsın. <laughs>
Bir, iki, üç. Evet.
Kızağa sığdırabildiğimiz kadar buz bloğunu yükledik.
Bu abinin burnu donacak en sonunda.
Atalarımız eskiden buzu öküzlerle taşırdı.
Ya chatte ne düşünüyorsunuz? Biri zükü.
Bu kadar buz parçası size ne
Burada insanın zükü bile minik kalır yazmış. <laughs> Bir de sansürlemeye çalışmış, zükü yazmış, küçük yazacağına.
kadar süre yeter?
Kalabalık bir ailem var. Belki üç hafta bizi idare eder.
İşte en sevdiğim izleyici. Hem terbiyesi yerinde hem de yazılmaması gerektiğini biliyor ama espri de yapayım diyor. Düzgünce sansürleyip yazıyor reis.
Bu buz kalıpları ya evin içindeki soğuk bir odada ya da doğrudan arka bahçede saklanıyor.
Zükü, zükü minik kalır burada.
Varillere yerleştirecekler, eritecekler ve içme suyu olarak kullanacaklar.
<laughs> Küçük kalır zükü.
Bugün toplanan buz kalıpları sadece Nikolay'ın evinde kullanılmayacak.
Oha, buza bak lan.
Komşularıyla da paylaşılacak. Böylece onlar da bu temiz suyla yıkanabilecekler. Bu köyde banyo yapma rutini musluğu açmakla değil, odunları kesmekle başlıyor.
Ya hak. Oha, ejderha oldu.
Çocuk Nikolay'ın ona verdiği büyük buz kalıplardan bir tanesini kavruyor ve içeri götürüyor.
Ejderha oldu cidden.
Büyüklerimizin banyo yapması iki saat sürüyor. Biz genelde bir buçuk saat kadar kalıyoruz.
Ne? İki saat ne be?
Peki senin tüm banyo sürecin ne kadar sürüyor?
Toplamda yaklaşık dört beş saati buluyor. Haftada bir kez banyo yapıyoruz. Cumartesi ya da pazar günü.
Donmuş şampuanı şimdi sobanın ısısıyla sıvı haline getirmeye çalışıyor. Maşrapayla su dökerek durulanıyorlar. Ve ardından hızla giyiniyorlar. Çünkü altmış santigrat derecelik saunadan dışarıya eksi elli dört santigrat dereceye çıktıklarında tam yüz on dört derecelik bir sıcaklık farkıyla karşılaşacaklar.
Oha.
Haftalık banyo ritüelinden sonra ertesi gün erken başlıyor. Saat sabah yedi otuz. Çocuklar karanlık ve buz gibi bir sabaha uyanmaları için kaldırılıyor. Bu iç mekan su tankı sayesinde evin sıcaklığının konforunda yüzlerini yıkayıp dişlerini fırçalayabiliyorlar. Ama tuvalet ihtiyaçları için hala dışarıdaki kulübeye gitmeleri gerekiyor. Jena kızlarının okula hazırlanmalarına yardım ediyor. Çocuklar kat kat kıyafet giymek zorunda.
Ay, burada hiç yaşamak istemezdim. Oğlum bu, bu soğukta bir de okula gittiğinizi düşünsenize.
Dışarı çıkmadan önce anne kızlarının yüzünü yün bir şalla sıkıca sarıyor. Ağızlarını ve burunlarını soğuktan korumak için iyice örtüyor. Artık dışarı çıkmaya hazırlar. Okula yürüyüş yaklaşık yarım kilometre sürüyor ve baba kızlarına her adımda eşlik ediyor.
Bir de bu havada okula mı gidilir ya? Anne ben yatacağım.
Oymyakon'da okullar ancak sıcaklık hayati sınır olan eksi elli beş santigrat derecenin altına indiğinde tatil ediliyor. Bugün termometre eksi elli bir santigrat dereceyi gösteriyor.
Ne öyle?
Çocuklar okula ulaşırken Ivan gibiler için hayat hala doğada av peşinde koşmak demek. Ivan bir sürü hayvan yakalamış. Hepsi burada. Hatta donmuş kurt bile var. Bu kurdu beraber yerleştirdiğimiz tuzakta gün doğmadan yaklaşık iki saat önce yakalamış.
Oha.
Soğuk yüzünden ölmüş, hareket edemediği için donmuş. Burada hareketsiz kalırsanız ölürsünüz. Bu bir erkek kurt.
Oğlum şuna bak.
Ivan postunu yüzüp satacak. Etini ise bir tuzak kurup içine yerleştirecek ve bu sayede bir ayı avlamayı planlıyor. İşte kış boyunca ormanda izini sürüp yakaladığı tilkilerin postları. Bu post yetişkin bir ayıya ait.
Abo.
Bu ayıları hayvanlarıma sürekli saldırdıkları için öldürdüm. Her yıl arazime geliyorlardı ve her seferinde sayıları artıyordu.
Oymyakon'da soğuk öylesine şiddetli ki en sağlam araçlar bile gerekli önlemler olmadan çalışamaz hale gelir. Bir araç motoru çalıştırılmadan dışarıda sadece bir saat için bırakılsa bile tamamen donar ve yeniden çalıştırılması için aracın çözdürülmesi gerekir.
Hemen lavaboya gidip geliyorum. Çok su içtim ya. Cool falan. Hemen geliyorum.
Aracını nasıl kurtarmayı planlıyorsun?
Jet ısıtıcı kullanacağız ancak çalışır mı emin değiliz.
Her parça donmuş halde, kaportası, yakıtı, yağı, hatta aküsü bile. Aracın üzerinde birikmiş kalın kar tabakasını temizleyerek işe koyuluyorlar.
Lastik soğuktan taş gibi sertleşmiş. Dışarısı eksi elli altı dereceydi.
Lastik inmiş durumda ama patlamamış. Aşırı soğuk nedeniyle içindeki hava molekülleri büzüşmüş. Aracı ısıtmak için şimdi özel bir sistem kuruyorlar.
Sıcak hava içeride kalsın, dışarı kaçmasın diye aracın etrafını iyice kapatıyoruz. Şunu alsana. Dışarısı çok soğuk. Bu yüzden her şeyin sıcak tutulması gerek.
Ne yapıyorlar? Araba mı çalıştırıyorlar?
Arabamız dizel olduğu için depodaki yakıt tamamen donmuş durumda. Araç bu şekilde yaklaşık üç dört saat kalacak.
Eğer bir köylü ısıtmalı garaj olacak kadar şanslıysa aracını aylarca orada tutabilir ve motorun bozulma tehlikesi olmaz.
Girmedim. O yüzden hızlı geldim. Kardeşim varmış. Birazdan gideceğim.
Biz de bu ısıtmalı garajlardan birine uğradık.
on saat çıkmaz o.
Kapı oldukça iyi yalıtılmış.
Erkeklerin sıçması da çok çok sürüyor yani.
Duvarlarda en ufak bir açıklık bile yok. Yalıtmak için kullandıkları malzeme bu.
Ne ayakta yaptım.
Duvara bakarsanız katman katman inşa edilmiş.
Bu ne ya?
Bu borularda garajı ısıtıyor.
Aracı üç saat boyunca ısıttık. Şimdi çalıştırmayı deneyeceğiz.
Aracı üç saat ısıtıyorlar lan.
Yeni bir akü takılıyor. Ve çubukla yağ seviyesi kontrol ediliyor.
Normalde sürmüyorum. Telefonla oynuyoruz.
Kapısını ilk defa açıyor.
Ya lavaboda niye telefonla oynarsın?
Evet.
Götünüz başınız üşümüyor mu?
Harika.
Araç yeniden hayata döndürüldü.
Şimdi sürmeyi deneyelim.
Simiesta.
Oymyakon'da hayatta kalmak doğaya karşı gelmekle değil, onunla bir uyum içinde yaşamakla mümkün. Kadim şaman bilgeliğiyle Saha halkı soğukla savaşmaz.
Hmm.
Onun kurallarına göre yaşar.
Bakın, sıcaklık hiç yükselmiyor.
Burada en acımasız kışlar bile korkuyla değil, ritüelle karşılanıyor ve doğanın insanlardan aldığı kadar verdiğine olan inançla. Bu bir direniş değil, doğayla birlikte yaşama biçimi. Bu yolculuk boyunca her adımda yanımda olan sevgili dostum Turgut Ekim'e teşekkür ederim. O da Oymyakon'da yerel bir ailenin davetini kabul ederek bu dondurucu köydeki günlük yaşamı belgelediği özel bir video çekti.
Turgut Ekim de başladı galiba.
Turgut'la yaptığımız çekimler sırasında eksi elli beş santigrat derecede donmuş bir nehre girdik.
Oha.
Hayatım boyunca yaşadığım en ekstrem deneyimlerden biriydi bu. Bu yolculuğa dair hiç görülmemiş görüntüleri izlemek ve bu bölgenin kültürüne, geleneklerine daha yakından tanıklık etmek isterseniz onun belgeselini buraya tıklayarak şimdi izleyin.
Oha.
Son olarak açıklamadaki bağlantıya tıklayarak
Oha. Biliyorum. Ama kusura bakma ama konuşunca videonun sesi zor anlıyorum. Oğlum siz hangi kulaklığı kullanıyorsunuz ya? Ben de ku- videonun sesi